Oğlak ve yükselen oğlaklara geldiğimizde <laughs> bence de <laughs> İletişime dayalı işlerde çok şanslı oğlaklar.
Burçların şahı.
Yani bu sene sosyal medyayı en iyi kullanan, işte YouTube'du, oydu bu, yani siteleri varsa siteleri, işte gazetecilik, radyoculuk, konuşma, yazma, çizme, bu konuda herkesi solda bırakacak. Yaratıcılıkları çok yüksek. O yüzden de girişimlerin alanıdır burası. Girişim kafanızda, evet, bekliyorum.
Fenomen olayım ben.
Ama yükselenin yaydı senin. Sen önce bir ev alıyorsun, sonra çocuğun oluyor hayatım. Ondan sonra bu alandan da alacaksın. <laughs>
Tam fenomen oluyordum, çocuğum oldu.
Olsun. Fenomenlik başka bir şey. Şöyle söyleyeceğim. Üçüncü ev çok önemlidir. Satış, reklam, tanıtım, pazarlama, her tür iletişimin formuyla bağlantılı. Bir de yakın çevre, akraba ve kardeşler alanıdır. Yakın çevrelerinden çok güzel etkileşimler alacak sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar. Yılın ikinci yarısı ev alanı, şanslı alma alanı yine. Yani sen oğlakta atlasan, yani yayda atlasan bile oğlakta ev alıyorsun. Sen bu sene ev sahibi oluyorsun.
Hadi bak inşallah. Ne diyeyim?
İstiyor musun peki? Var mı öyle bir niyet?
Alabilsem neden almayayım ama ortam ortada yani. Altına yatırayım parayı <laughs> belki orada.
Bak, hep diyoruz Mayıs, Nisan vesaire. Çünkü Mayıs, Haziran, hani Ağustos oralarda bekliyoruz zaten yükselişler.